Küçük Prens, Antoine De Saint Exupery. 1. Bölüm. 6 yaşındayken bir gün balta girmemiş ormanlardan bahseden Yaşanmış Öyküler adlı bir kitapta muhteşem bir resim gördüm. Resimde vahşi bir hayvanı yutmak üzere olan bir boğa yılanı vardı. Resmin bir kopyasını aşağıya çizdim. Kitapta şunlar yazıyordu. Boğa yılanları avlarını hiç çiğnemeden bütün olarak yutarlar. Daha sonra oldukları yerden hiç kımıldamazlar ve sindirimleri için gerekli olan 6 ay boyunca uyurlar. O günden sonra balta girmemiş ormanlar üzerine uzun uzun düşündüm. Biraz uğraşın ardından renkli bir kalemle ilk resmimi çizmeyi başardım. Bir numaralı resmim şöyleydi. Şaheserimi büyüklere göstererek resmimden korkup korkmadıklarını sordum. Onlarsa bana şapkadan korkulur mu hiç diye karşılık verdiler. Oysa ben şapka resmi yapmamıştım. Kocaman bir fili sindirmekte olan bir boğa yılanı çizmiştim. Bu sefer büyükler anlayabilsin diye boğa yılanının içi görünecek şekilde bir resim daha çizdim. Zaten şu büyüklere her şeyi açıklamak gerekir. 2 numaralı resmim şöyleydi. Büyükler bu sefer de bana boğa yılanının içiyle veya dışıyla uğraşmayı bir yana bırakıp coğrafya, aritmetik ve dil bilgisiyle ilgilenmemi öğütlediler. İşte henüz 6 yaşındayken ileride belki de çok iyi ressam olma fırsatını böylece kaçırmış oldum. 1 ve 2 numaralı resimlerimde uğradığım başarısızlık cesaretimi kırmıştı. Büyükler zaten bir şeyi kendi başlarına hiç anlayamazlar. Onlara daima açıklama yapmak mecburiyetinde olmak da çocuklar için oldukça can sıkıcı. Bu yüzden kendime bir başka meslek seçmek zorunda kaldım ve pilot oldum. Dünyanın her yerine uçtum. Aslında coğrafya bilmek çok işime yaradı. Bulunduğum yerin Çin mi yoksa Arizona mı olduğunu hemen anlayabiliyorum. Geceleri yolumu şaşırdığımda bu tarz bilgiler insana yardımcı oluyor. Hayatım boyunca birçok önemli insanla ilişki kurdum. Büyüklerle uzun süre birlikte yaşadım. Onları çok yakından tanıdım. Fakat yine de onlar hakkındaki kanaatim pek değişmedi. Ara sıra biraz daha zeki gibi görünen büyüğe rastladığımda daima yanımda taşıdığım bir numara resimle onu imtihan ediyorum. Gerçekten zeki olup olmadığını anlamak istiyorum. Fakat ne yazık ki o da diğerleriyle aynı cevabı veriyordu. Bu bir şapka. Ben de onların ne boğa yılanlarından ne balta girmemiş ormanlardan ne de yıldızlardan söz ediyordum. Onların düzeyine inmeye çalışıyordum. Bridge'den, golften, politikadan, kravatlardan bahsediyordum. O zaman bu büyük insanın böylesine aklı başına birini tanıdığı için keyfi yerine geliyordu. 2. Bölüm. Böylece uzun bir süre dertleşebileceğim tek bir dostum bile olmadan yalnız başıma yaşadım. Ta ki bundan 6 ay önce Sahra Çölü üzerinde uçağımla kaza geçirene dek. Uçağın motorunda bir parça kırılmıştı. Yanımda değil bir makine ustası, bir yolcu bile yoktu. Bu yüzden çok zor olan bu tamir işini kendim yapmaya başladım. Bu benim için ölüm kalım meselesiydi. Çünkü yanımda bana ancak 8 gün yetecek kadar suyum vardı. İlk gece en yakın yerleşim yerinden binlerce mil uzaklıktaki bu kumların üstünde uyudum. Okyanusun ortasında kazaya uğrayıp tek başına kalan bir denizciden bile daha yalnızdım. Güneş doğarken başucumda ince sesli birinin sesini duyunca ne kadar şaşırdığımı tahmin edersiniz herhalde.
Ses şöyle diyordu. Lütfen bana bir koyun resmi çiz. Ne? Diye karşılık verdim. Bana bir koyun çiz diye tekrarladım. Birden doğruldum. O anda beynimden vurulmuşa döndüm. Gözlerimi iyice avuşturdum ve dikkatle etrafıma baktım. Karşımda bana ciddi ciddi bakan, çok tuhaf, küçük bir insan gördüm. Onun sonradan yapmayı başardığım portresine bakın. Portre aslı kadar çekici olmadı elbette. Fakat bu benim suçum değil. Büyükler henüz 6 yaşındayken benim resim yapma konusundaki hevesimi kırınca boğa yılanının içten ve dıştan görünüşleri dışında bir şey çizmeyi öğrenememiştim. Gözlerim fal taşı gibi açılmış, karşımda duran kişiye bakıyordum. Hatırlarsanız en yakın yerleşim yerinden binlerce mil uzaklıkta olduğumu söylemiştim. Ne var ki bu küçük adam ne çölde başıboş gezinen birine ne de açlıktan, yorgunluktan, susuzluktan veya korkudan tükenmişe benziyordu. Çölün ortasında insanlardan 1000 mil uzakta kaybolmuş bir çocuk gibi de durmuyordu. Sonunda kendimi toparlayabildiğimde ona şöyle dedim. İyi ama sen buralarda ne arıyorsun? O zaman sanki çok önemli bir şey söylüyormuş gibi yavaşça aynı sözleri tekrarladı. Lütfen bana bir koyun resmi çiz. İnsan akıl sırrı erdiremediği bir şeye maruz kalırsa ona karşı koymayı pek göze alamaz. Her ne kadar saçma görünse de en yakın yerleşim yerinden binlerce mil uzakta hem de ölüm tehlikesiyle karşı karşıya olmama rağmen cebimden bir kağıt ve bir dolma kalem çıkarttım. Fakat o anda şimdiye kadar hep coğrafya, tarih, aritmetik ve dil bilgisiyle uğraştığımı hatırladım. Küçük adama tabi biraz da üzülerek resim çizmeyi bilmediğimi söyledim. Bana şöyle karşılık verdi. Zararı yok. Bir koyun resmi çiziverin bana. Ne var ki daha önce hiç koyun resmi çizmemişti. Bu yüzden ona bugüne kadar çizebildiğim iki resimden birini yaptım. Bu resim boğa yılanının dıştan görünüşüydü. Resmi küçük adama gösterince bana söyledikleri karşısında şaşkına döndü. Hayır, hayır. Ben fil yutmuş bir boğa yılanı resmi istemiyorum. Boğa yılanı çok tehlikeli bir yaratıktır. Fil ise çok yer kaplar. Benim yaşadığım yerde her şey çok küçüktür. Benim ihtiyacım olan şey bir koyun. Koyun çiz bana. Bunun üzerine bir koyun çizdim. Dikkatle baktı ve sonra şöyle dedi. Olmadı. Bu koyun şimdiden hasta gibi. Başka bir tane çiz. Bir tane daha çizdi. Dostum nazikçe gülümsedi ve anlayışlı bir şekilde şunları söyledi. Senin de gördüğün gibi bu bir koyun değil, bir koç. Boynuzları var. Bir koyun resmi daha çizdi. Ama o da ötekiler gibi beğenmedi. Bu koyun da çok yaşlı. Uzun süre yaşayacak bir koyun istiyorum ben dedi. Artık sabrım kalmamıştı. Bir an önce motoru sökmem gerektiği için aceleyle şu gördüğünüz resmi çizdim. Yazar bir kutu çizer. Resmi uzatırken al sana bir sandık dedim baştan savma. İstediğin koyun bunun içinde. Küçük yargıcımın yüzünün sevinçten parladığını görünce çok şaşırdım. İşte tam istediğim gibi oldu. Bu koyun çok fazla ot yer mi sence? Neden sordum? Çünkü benim yaşadığım yerde her şey çok küçük. Benim çizdiğim koyun da çok küçük. Onun için her zaman biraz ot bulunur. Eğilip resme baktı. Küçük dedimse bak uykuya dalmış. İşte küçük prensle böyle tanışmış oldum.
3. Bölüm. Küçük Prens'in nereden geldiğini öğrenmem uzun zaman aldı. Kendisi bana pek çok soru soruyor ama benim sorularımı duymazlıktan geliyordu. Ancak bölük pörçük, gelişigüzel söylediği sözleri bir araya getirerek anlamaya başladığım her şeyi uçağımı ilk kez gördüğünde, uçağımın resmini çizmemi beklemeyin, benim için fazla zamanı karmaşık, şaşkınlıkla bu şey de neyin nesi diye sordu. Bu bir uçak dedim, benim uçağım. Havada uçabildiğimi ona açıklarken çok gururlandım. Fakat bunu duyunca ne diye haykırdı. Yoksa sen gökten mi düştün? Evet dedim alçak gönüllükle. Çok tuhaf bir şey dedi küçük prens ve tatlı bir kahkaha attı. Bu beni çok öfkelendirmişti. Açıkçası başıma gelen felaketin önemsenmesini istedim. Sonra şunları ekledim. Demek sen gökyüzünden geldin. Hangi gezegendensin? O anda onun burada olmasındaki çözülemeyen gizem yavaş yavaş yok olmaya başladı. Hemen sordum. Demek sen bir başka gezegenden geliyorsun öyle mi? Nedense bana cevap vermedi. Uçağından gözlerini ayırmadan başını salladı. Zaten bununla fazla uzaktan gelmiş olamazsın dedi. Ardından derin düşüncelere daldı. Daha sonra cebinden çizdiğim koyun resmini çıkartıp hazinesini seyretmeye koyuldu. Şu başka gezegenler konusundaki yarım yamalak sözlerin beni ne kadar meraklandırdığını bir düşünün. Dolayısıyla bu konuda daha fazla şey öğrenmek için büyük bir çaba harcadım. Sen nereden geliyorsun küçük dostum? Yaşadığın yer neresi? Koyunu nereye götürmek istiyorsun? Biraz düşündükten sonra şunları söyledi. Bana bu sandığı vermen çok iyi oldu. Koyunum geceleri onun için uyuyabilir. Elbette. Eğer uslu olursan sana onu gündüzleri bağlaman için bir ip bir de kazık veririm. Ne var ki bu teklifim küçük prensi şaşırtmış benziyordu. Onu bağlamak mı? Ne garip bir fikir bu dedi. İyi de bağlamazsan başını alıp gider ve kaybolur. Küçük dostum bir kahkaha daha attı. İyi ama nereye gidebilir ki? Nereye olursa karşına çıkan herhangi bir yere. Küçük prens hemen ciddi bir tavır takınarak zararı yok dedi. Benim yaşadığım yerde her şey öyle küçük ki. Ardından sanırım biraz hüzünlenerek şunları ekledi. İnsan istese bile fazla uzağa gidemez. 4. Bölüm. Böylece çok önemli bir şey daha öğrenmiş oldum. Demek Küçük Prens'in geldiği gezegen ancak bir ev büyüklüğündeydi. Bu beni fazla şaşırtmamıştı. Çünkü Dünya, Jüpiter, Mars ve Venüs gibi adları belli büyük gezegenlerin dışında teleskopla bile zar zor görülebilen yüzlerce küçük gezegen daha olduğunu biliyordum. Bir gökbilimci bunlardan birini keşfedince ona bir ad vermek yerine bir numara verir. Asteroid 325 der örneğin. Küçük Prens'in geldiği gezegen bence Asteroid B612 idi. Böyle düşünmemin haklı bir sebebi vardı. Bu küçük gezegen yalnızca bir kez, 1909 yılında bir Türk gökbilimcisi tarafından teleskopla görülmüştü. Bu gökbilimci buluşunu o zamanlar Uluslararası Astronomi Kongresi'nde harika bir sunumla açıklamıştı. Fakat fes ve şalvar giyiniyor diye kimse onun sözlerine değer vermemişti. Büyükler böyledir işte. Neyse ki sonraları Asteroid B612'nin itibarını kurtarmak için bir Türk önderi bir yasa koydu. Artık halkı Avrupalılar gibi giyinecek, yasaya uymayanlar ölümle cezalandırılacaktı. Aynı gökbilimci 1920 yılında Asteroid B612 etkileyici ve şık giysiler giymiş olarak tanıttı. Bu kez herkes onu dikkatle dinledi ve görüşlerini kabul etti.
Eğer size asteroid B612 konusunda ayrıntılı bilgi verebiliyor ve onun numarasını söyleyebiliyorsam bu büyükler sayesindedir. Büyükler rakamları çok severler. Onlara yeni bir dostunuzdan söz ettiğinizde size onun hakkında hiçbir zaman önemli şeyler hakkında sorular sormazlar. Hiçbir zaman sesinin tonu nasıldır, hangi oyunlardan hoşlanır, kelebek koleksiyonu yapar mı demezler. Bunun yerine hep kaç yaşında, kaç erkek kardeşi var, kaç kilo, kaç para kazanıyor gibi sorular sorarlar. Sadece bu soruların cevabını alınca onu tanıyacaklarını sanırlar. Büyüklere pencerelerinde sardunyalar, damında güvercinler olan pembe tuğladan örülmüş güzel bir ev gördüm derseniz sizin nasıl bir evden bahsettiğinizi kafanıza canlandıramazlar. Fakat onlara 100.000 frank değerinde bir ev gördüm dersiniz, o zaman ne güzel evmiş diye haykırırlar. O halde onlara küçük prensin var olduğunu kanıtı onun sevimli olması, gülmesi ve bir koyun istemesidir. İnsan bir koyun isterse bu onun var olduğunu kanıtıdır deseniz neye yarar? Büyükler omuz silkip sizi hafife alırlar. Fakat onlara küçük prensin geldiği gezegen asteroid B612'de derseniz o zaman size inanırlar ve başka bir soru sorarak sizi rahatsız etmezler. Büyükler böyledir işte. Onlara kızmamak gerekir. Çocuklar büyüklere karşı her zaman anlayışlı olmak zorundadır. Oysa yaşamanın ne olduğunu anlayan bizler rakamlara fazla önem vermeyiz. Aslında bu hikayeyi bir peri masalına başlar gibi başlamak isterdim. Şöyle demek isterdim. Evvel zaman içinde kendisinden biraz büyükçe bir gezegende yaşayan bir dost arayan küçük bir prens varmış. Eminim ki bu hayatın ne olduğunu anlayanlar için hikayeme daha gerçekçi bir hava kazandırırdı. Çünkü kitabımın hafife alınmasını istemem. Hatıralarımı kaleme alırken çok üzdüğüm anlar oldu. Dostum koyunuyla birlikte gideli tam 6 yıl oldu. Burada onu anlatmaya çalışmamın sebebi onu her zaman hatırlamak isteyişimdir. İnsanın bir dostunu unutması çok acı bir şey. Hem herkes dost edinemez. Eğer onu unutursam rakamlardan başka bir şeyle ilgilenmeyen büyükler gibi olup çıkarım. Bu yüzden kendime bir kutu boyayla bir de kalem aldım. Benim yaşımda birinin yeniden resim yapmaya başlaması ve bunu başarması zordur. Hele benim gibi 6 yaşındayken bir boğa yılanının içten ve dıştan görünüşünü çizmekten başka hiçbir denemesi yoksa. Elimden geldiğince asıllarına benzeyen resimler yapmaya çalışacağım elbette. Fakat başaracağıma kesin gözüyle bakmıyorum. Yaptığım resimlerin bazıları iyi oluyor. Bazıları aslında hiç benzemiyor. Küçük prensi çizerken de boyunu tam olarak tutturamıyorum. Bazı resimlerde küçük, bazılarında büyük oluyor. Giysisinin rengi konusunda bazen tereddüte düşüyorum. O zaman göz kararı bir şeyler boyuyorum. Bir iyi bir kötü derken idare etmeye çalışıyorum. Çok önemli bazı ayrıntılarda hata yapabilirim. Ama bu benim suçum değil. Dostum bana hiçbir şey açıklamıyordu. Belki de kendisi gibi zannediyordu. Oysa ben ne yazık ki koyunları sandıkların içinden görebilecek güçte değildim. Galiba biraz yetişkinlere benziyorum. Artık yaşlanıyorum ne olursa. 5. Bölüm. Her geçen gün Küçük Prens'in gezegeni, oradan ayrılışı ve yolculuğu konusunda yeni bir şeyler öğreniyorum. Bu bilgiler konuşmalarımız esnasında aklımdakileri dile getirirse ortaya çıkıyordu. Yavaş yavaş. Baobab ağaçlarının başına gelenleri de 3. gün bu şekilde öğrenmiş oldum. Bunun için bir kez daha koyuna teşekkür etmeliyim. Çünkü Küçük Prens ansızın büyük bir kuşkuya kapılmış gibi beni sorguya çekmeye başladı.
Koyunlar gerçekten de çalıları yerler değil mi? Evet öyle. Ya çok sevindim. Koyunların çalıları yemelerinin küçük prens için neden bu kadar sevindirici olduğunu anlayamadım. Ardından küçük prens şöyle sordu. Öyleyse baobapları da yerler değil mi? O zaman ona baobab ağaçlarının çalılara benzemediğini, aksine kale gibi kocaman olduklarını, yanında bir fil sürüsü götürse bu sürünün tek bir baobab ağacını bile yiyip bitiremeyeceğini açıkladı. Fil sürüsü düşüncesi küçük prensi güldürdü. Filleri oraya götürseydim onları üst üste koymam gerekirdi dedi. Sonra akıllıca bir açıklama yaptı. Fakat baobaplar da büyümeden önce küçüktürler. Doğru ama koyunun küçük baobab ağacını yemesini neden istiyorsun diye sordu. Bana, ah hadi ama dedi. Zaten açıkça belli olan bir şeyi belirtmeyi gereksiz görerek. Benimse bu sorunun üstesinden tek başıma gelebilmem için büyük bir zihinsel çaba göstermem gerekiyordu. Sonunda öğrendiğim kadarıyla bütün gezegenlerde olduğu gibi Küçük Prens'in gezegeninde de yararlı ve zararlı otlar bulunuyordu. Neticede iyi tohumların iyi otları, kötü tohumların da kötü otları olacaktı. Fakat tohumlar gözle görülemezler. Toprağın derinliklerinde uyurlar. İçlerinden biri uyanmayı akıl eder, o zaman gerinir ve utanarak güneşe doğru sevimli bir filiz uzatır. Bu bir turp veya bir gül fidanının filizi ise onu dilediğince büyümesi için serbest bırakmak gerekir. Ancak bu zararlı bir bitki ise mümkün olan en kısa zamanda, hatta ne olduğu anlaşılır anlaşılmaz onu söküp atmak lazım. Küçük Prens'in gezegeninde de korkunç tohumlar bulunuyormuş. Baobab tohumları gezegenin toprağı bu tohumlarla doluymuş. Bir baobab zamanında fark edilemezse bir daha ondan asla ama asla kurtuluş olmuyormuş. Bütün gezegeni kaplarmış. Kökleriyle toprağa uyar, hele bir de gezegen çok küçükse ve baobabların sayıları fazlaysa gezegeni parçalara ayırabilirlermiş. Küçük Prens daha sonra şöyle dedi bana. Bu düzenli olarak yapılması gereken bir şeydir. Sabahları kendi bakımınızı yaptıktan sonra gezegeninizin bakımını da yapmanız gerekir. Bu iş büyük bir özen ister. Baobaplar ve güller henüz fidanken birbirlerine çok benzerler. Bu nedenle onları bıkmadan izlemeli ve gül fidanlarından ayırt edilebilir hale geldiklerinde bütün baobab ağaçlarını sökmelisiniz. Bu iş oldukça sıkıcı ama aynı zamanda da kolaydır. Sonra Küçük Prens bir gün bana şöyle dedi. Güzel bir resim çizmelisin. Böylece yaşadığın yerdeki çocuklar tüm bunlar hakkında bilgi edinebilir. Günün birinde bir yolculuğa çıkarlarsa işlerine yarayabilir. Kimi zaman insanın işini biraz sonra ertelemesinde bir sakınca yoktur. Ancak işin içinde baobaplar varsa hep felaketle sonuçlanır. Ben bir gezegen biliyorum. Orada oturan adam çok tembeldi. Üç parça çalıyı bile ayıklamaya üşenince olanlar oldu. Sonra Küçük Prens'in anlattıklarından yola çıkarak bu gezegenin bir resmini çizdim. İnsanlara nasihat veren biri olmak istemem. Fakat baobapların tehlikesi herkes tarafından bilinmediği ve yolu bir gün küçük bir gezegene düşen bir insan büyük tehlikelerle karşılaşabileceği için bir göz olsun bu kuralımı bozacağım. Çocuklar, baobab ağaçlarına dikkat edin diyeceğim resmimde.
Tıpkı benim gibi dostlarım da bu konuda hiçbir şey bilmiyorlardı ve tehlikenin farkında değillerdi. Bu yüzden onları uyarmak için uğraşıp bu resmi çizdim. Verdiğim ders sıkıntı çekmeye değerdi. Peki de bana bu kitapta neden baobapların resmi kadar görkemli ve etkileyici başka bir resim yok diye soracaksınız. Cevabı çok kolay. Onlar için de aynı çabayı gösterdim. Ama başarılı olamadım. Baobapları içimde büyük bir heyecan ve sorumluluk hissi duyarak çizmiş, kendimi aşmıştım. 6. Bölüm. Ah küçük prens. Böylece senin yaşadığın acı dolu günleri yavaş yavaş anlıyorum. Uzun bir süre boyunca tek eğlencem gün batımını seyretmek olmuş. Bunu 4. günü sabah bana şöyle dediğinde öğrenmiştim. Gün batımını çok severim. Hadi gidip bir gün batımı görelim. İyi ama beklememiz gerekir. Neyi bekleyeceğiz? Güneş batana kadar beklememiz gerek. Ben bunu söyleyince önce çok şaşırmış göründü. Sonra kendi kendine güldün ve bana kendimi hala evimde sanıyorum dedin. Gerçekten de öyle. Amerika'da öğle vaktiyken Fransa'da güneşin battığını herkes bilir. Güneşin batışını görebilmek için bir dakika Fransa'ya gitmek yeterli olurdu. Ancak ne yazık ki Fransa çok uzakta. Oysa senin küçücük gezegeninde iskemleni biraz öteye kaydırman yeterli. Böylece canın istediği zaman güneşin batışını seyredebilirdin. Bir gün demiştim. Güneşin batışını tam 43 kez görmüştüm. Sonra da şunları ekledi. Biliyor musun, insan üzgün olduğu zaman gün batımını çok sever. Güneşin battığını 43 kez seyrettiğin gün çok üzgündün demek ki. Küçük Prens bana cevap vermedi. 7. Bölüm. 5. gün Küçük Prens hayatındaki bir sır yine bir koyun sayesinde ortaya çıktı. Ansızın sanki üzerinde uzun ve sessiz düşüncelere dalmış da aklına gelmiş gibi bir soru sordu. Bir koyun çalıları yiyorsa çiçekleri de yer mi? Bir koyun önüne ne çıkarsa yer. Çiçekler dikenli olsa bile mi? Evet, dikenli çiçekleri bile. Peki dikenler ne işe yarar öyleyse? Bunu bilmiyordu. O sırada motorumun fazla sıkılmış bir vidasını gevşetmeye çalışıyordum. Çok endişeliydim. Çünkü uçağımın motorundaki arıza oldukça önemli görünüyordu. Ayrıca içecek suyumun azalması nedeniyle başıma gelecekler beni daha da korkutuyordu. Dikenler ne işe yarar? Küçük Prens sormuş olduğu sorunun cevabını mutlaka almak istiyor, bu yüzden ısrarla soruyordu. Benimse vida ile uğraşmak için canımı sıktığından aklıma gelen ilk şeyi söyledim. Dikenler hiçbir işe yaramaz. Onlar çiçeklerin kötü olduklarının belirtisidir. Ya! Biraz sustuktan sonra öfkeyle karşılık verdim. Sana inanmıyorum. Çiçekler masumdur. İçlerinde kötülük yoktur. Sadece kendilerini emniyetli hissetmek isterler. Dikenleri olunca kendilerini çok güçlü sanırlar. Sesimi çıkartmadım. O anda kendi kendime bu vida biraz daha direnirse onu bir çekiç darbesiyle parçalarım diye düşünüyordum. Küçük Prens aklımı bir kez daha karıştırdı. Yani sen demek istiyorsun ki çiçekler? Hayır diye haykırdım. Hayır, hayır. Bir şey demiyorum. Laf olsun diye söyledim. Görmüyor musun? Şu anda daha önemli şeylerle uğraşıyorum. Bana şaşkın şaşkın baktı ve öyle dedi. Önemli işler ha? Ben elimde çekiç, parmaklarım yağdan kapkara olmuş ve ona oldukça çirkin görünen bir şeyin üstüne eğilmiş dururken o da beni seyrediyordu.
Sen de büyükler gibi konuşuyorsun dedi. Bu sözler beni biraz utandırdı. Fakat o konuşmasını acımasızca sürdürdü. Her şeyi birbirine karıştırıyorsun. Her şeyi karmakarışık ediyorsun. Gerçekten de çok kızmıştı. Sapsarı saçları rüzgarda uçuşuyordu. Üzerinde kırmızı yüzlü bir adamın yaşadığı bir gezegen biliyorum. Bu adam hayatında bir kez bile çiçek koklamamıştı. Tek bir yıldıza bile bakmamıştı. Hiç kimseyi sevmemişti. Toplama çıkarma işlemleri dışında hiçbir şey yapmamıştı. Gün boyu senin gibi hiç durmadan ben ciddi bir adamım, çok önemli bir işlerim var der dururdu. Bunu söylerken de çok gururlanırdı. Ancak o bir insan değildi, bir mantardı. Bir neydi? Bir mantardı. Küçük Prens bunları söylerken öfkeden sapsarı kesilmişti. Çiçeklerde milyonlarca yıldan beri diken var. Milyonlarca yıldan beri koyunlar dikenleri olsa bile çiçekleri yerler. Peki çiçeklerin hiçbir işe yaramayan bu dikenleri üretmek için neden uğraştıklarını anlamaya çalışmak ciddi bir iş değil midir? Koyunlarla çiçeklerin savaşı da mı önemli değildir? Kırmızı yüzlü şişko beyefendinin toplama işlemleri kadar da mı ciddi değildir bunlar? Peki ya benim gezegenimden başka bir yerde yetişmeyen ender bir çiçeğe küçük bir koyunun neler yapabileceğini tahmin edebiliyorsam, koyun bir sabah hiç acımadan çiçeğimi bir lokmada yutuverirse, sence bu önemli değil mi? Küçük Prens kıpkırmızı kesilerek konuşmasını sürdürdü. Bir insan milyonlarca yıldızın yalnız bir tanesine filizlenen bir çiçeği sevecek olursa, yıldızlara bakması onu mutlu etmeye yeter. Kendi kendisine çiçeğim buralarda bir yerlerdedir diye düşünür. Fakat koyun çiçeği yerse onun için bütün yıldızlar sönmüş gibi olur. Bu da önemli değildir. Daha fazla bir şey söylemedim. Ansızın hıçkırarak ağlamaya başladım. Gece olmuştu. Aletlerimi elimden bırakmıştım. Çekicim, vidam, susuzluk ve ölüm bana vız geliyordu. Şimdi bir yıldızda, bir gezegende, yani benim gezegenimde, dünyada avutulması gereken küçük bir prens vardı. Onu kollarımın arasına aldım ve okşadım. Sevdiğin çiçek tehlikede değil. Koynuna bir tasma çizerim. Çiçeğin için bir zırh çizerim dedim. Bir de ne söyleyeceğimi bilmiyordum. O an kendimi çok çaresiz hissettim. Ona nasıl yaklaşacağımı, nasıl iyileşeceğimi bilemiyordum. Gözyaşları ülkesi öyle gizemlidir ki.